Merhaba arkadaşlar. Kümeler konumuzun ikinci videosundayız. Bir kümenin tümleyeni. E evrensel küme ve A E'nin alt kümesi olmak üzere evrensel kümenin içinde A kümesinin dışında olan elemanların oluşturduğu kümeye A kümesinin tümleyeni denir ve şeklinde gösterilir arkadaşlar. A üzeri çizgi. Ya da bazı kaynaklarda arkadaşlar şöyle düz çizgi de yazılabilir. Bunu matematiksel olarak şöyle ifade ederiz. A kümesi öyle x'lerden oluşacak ki x eleman değil A ve x evrenselin elemanı. Yani A'da olmayıp evrenselde olanlar arkadaşlar. Devam edelim. Tümleyenin özellikleri arkadaşlar. Bir kümenin tümleyenin tümleyeni kendisidir. Tümleyenin tümleyeni kendisidir. Boş kümenin tümleyeni evrenseldir. Evrenselin tümleyeni boş kümedir. Küme ile tümleyenin birleşimi evrenseldir. Bir küme ile tümleyenin toplamı bize evrensel kümeyi verir. A alt küme B ise B'nin değili alt küme A'nın değil. Yani B'nin tümleyeni alt kümedir. A'nın tümleyeni arkadaşlar. Diğer ismiyle değili diye bilirsiniz arkadaşlar. Hemen şekildeki örneğimize bakalım arkadaşlar. Şekildeki örneğimizde E evrensel küme A ve B evrensel kümenin birer alt kümeleri olmak üzere A ile B'nin tümleyeni toplam 17 vermiş. A'nın tümleyine B'nin toplamında bize 15 vermiş. Ben bu ikisini topluyorum. Arkadaşlar A ile A'nın tümleyeni neyi veriyordu? SE'yi veriyordu. Aynı mantıkla B ile B'nin tümleyeni neyi veriyordu? O da SE'yi veriyordu. Toplam eşittir 32. Kısacası 2 tane SE çıktı. 2 tane SE 32 ise arkadaşlar SE ne olur? 32'nin yarısı 16 arkadaşlar. Anlaştık. A ile A'nın tümleyeni evrensel, B ile B'nin tümleyeni evrensel. Topladık 2 tane evrensel, 2 tane evrensel 32 ise arkadaşlar bir tane evrensel kümemiz bize 16'yı verir. Devam edelim. Arkadaşlar kümelerde birleşim, kesişim ve fark işlemleri. Öncelikle iki kümenin kesişimi ne demek? Arkadaşlar kesişim demek ortak eleman demek. Yani öyle elemanlardan oluşacak ki X hem A'nın elemanı hem de B'nin elemanı. Şu şekilde baktığımızda şurası kesişimi ifade eder. Ortak elemanlar. Burada kesişimleri boş küme. Burada kesişimler E kümesidir arkadaşlar.
Güzel. Arkadaşlar birleşimde ikisini birleştiriyorsunuz. Yani A eleman kümesinin elemanı ile B kümesinin elemanlarını birleştirip bir küme oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla bunun tanımı da şöyle yapılabilir. Öyle elemanlardan oluşacak. X A'nın elemanı veya B'nin elemanı. Kısacası A kümesinin elemanlarını yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra B'nin elemanlarını yazacaksınız. Tabi dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ortak olan elemanlar sadece bir kez yazılır. Şekildeki gibi birleşim, birleşim, birleşim arkadaşlar. Şöyle bir formülümüz var. Birleşimin eleman sayısını bulmak için arkadaşlar. A birleşim B eşittir SA artı SB eksi SA kesişim B. Hocam bu nereden geliyor diye sorarsanız. Şimdi arkadaşlar A ile B'yi birleştirdiğimizde dedik ki A'yı yazdık. B'yi de yazdık. Dikkat ederseniz iki tane şuraya yazmış olduk. O yüzden bir tanesini çıkarıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bir tanesini çıkarıyorsunuz. Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. 12. örneğimizde A kümesi öyle x'lerden oluşmuş. X 2'nin katı, pozitif doğal sayı ve ondan küçük eşit. Elemanlarını söyleyin bana. Kim söylemek istiyor? Hadi be. 2'nin katı pozitif doğal sayılar. 2, 4, 6, 8 ve 10. Peki B kümesini kim söylemek ister arkadaşlar? Karesi 0 ile 30 arasında şurası doğal sayı. Yani karesi 0 ile 30 arasında olan sayılar 1, 2, 3, 4 ve 5'tir. O zaman A birleşim B'yi yazalım buradan arkadaşlar. Önce dedik A kümesinin elemanlarını yazalım. 2, 4, 6, 8, 10. Sonra 1 yazarız. 2 yazmıştık zaten. 3 yazarız. 4 yazmıştık. Bir de 5 yazarız. Hocam bu elemanlar sırayla yazılması gerekmiyor mu? Hayır. Elemanlar sırayla yazılmasına gerek yok arkadaşlar. Sıra önemli değildir. Hocam kesişimini ben bulabilir miyim? Bul canım, al. Kesişimi nedir? 2'dir, 4'tür değil mi? Ortak elemanlar. Kesişimi de şöyle şurada 2 ve 4 yazalım. Aferin. Anlaştık mı arkadaşlar? Çok güzel. Devam edelim o zaman. Şu kesişim ve birleşimin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Değişme özelliği her ikisinde de vardır arkadaşlar. Hem kesişimde hem birleşimde değişme özelliği vardır. Hocam değişme özelliği dediniz ne? Yani şu iki ifade yer değiştirdiğinde sonuç değişmiyor. Yani A birleşim B yaptınız veya B birleşim A yaptınız. A kesişim B veya B kesişim A. Birleşme özelliği nedir? Şu A birleşim B sonra C veya A birleşim B birleşim C. Kesişim içinde hakeza.
Bir de arkadaşlar dağılma özelliği var burada. A birleşim B, sonra kesişim A birleşim C yazabiliriz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Kesişimin birleşme üzerinde de dağılma özelliği var. Kesişimin birleşme üzerinde dağılma özelliği var. Dolayısıyla şöyle dağıtırsak A kesişim B birleşim A kesişim C yazabiliriz. Arkadaşlar bir kümenin kendisiyle birleşimi yine kendisidir. Kendisiyle kesişimi de kendisidir. Tümleyeniyle birleşimi evrenseldir. Ama tümleyeniyle kesişimi yani ortak elemanı yoktur. Boş kümedir. Dolayısıyla A birleşim E, çünkü A N içinde olduğu için E'dir. Kesişimleri A'dır. A birleşim boş küme A'dır. A kesişim boş küme boş kümedir. A alt küme B ise A kesişim B A'dır. A alt küme B ise A birleşim B de B'dir arkadaşlar. Üç kümenin birleşimini nasıl yazarız arkadaşlar? A birleşim B birleşim C dediği zaman A, B, C'nin eleman sayılarını topluyoruz. Sonra ikişer ikişer kesişimlerini çıkarıyorsunuz. En son üçünün kesişimini ekliyorsunuz arkadaşlar. De Morgan kuralımız. Arkadaşlar De Morgan kuralında şeyden de hatırlayabilirsiniz. Mantıkta değil mi? V veya'nın tümleyeni değil. A birleşim B'nin <coughs> pardon arkadaşlar. A birleşim B'nin tümleyeni A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. A kesişim B'nin tümleyeni de A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni olur arkadaşlar. Şu örneğimize bakalım o zaman. A birleşim B'nin tümleyeninin tümleyeni birleşim A. O zaman A'nın tümleyeni birleşimin tümleyeni kesişim oluyordu. B'nin tümleyeninin tümleyeni yani B. Sonra birleşim A arkadaşlar. Dedik şunu dağıtalım. O zaman A'nın tümleyeni birleşim A kesişim B birleşim A yazabiliriz. Arkadaşlar bir kümenin kendi tümleyeniyle birleşimi evrenseldi. Şurası evrensel oldu. Evrensel kesişim küme, o da kümenin kendisi çıkmak zorundadır. Dolayısıyla cevap B birleşim A veya A birleşim B, ikisi aynı şeydir arkadaşlar. 14. örneğimize bakalım arkadaşlar. A alt küme değil B. Şuraya çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bazen bak şu soruların şu kısmını okumuyorsunuz. Sonra işlemi yanlış yapıyorsunuz. Sonra getirip hocam bu kitabınızdaki bütün sorular yanlış diyorsunuz. Arkadaşlar dikkat edin. Bir kitapta bir soru yanlış çıkabilir. Bu bütün kitap yanlıştır anlamına gelmez. Tamam mı?
Şimdi burada dedik şuraya dikkat. A birleşim B'nin eleman sayısını az yapacağız. En az diyor. Arkadaşlar kesişim ne kadar büyürse birleşim o kadar küçük olur. O zaman şöyle kesişimlerini en fazla A kümesi alamam. Çünkü alt küme değildir. 5 alırım o zaman. A'nın tamamı neydi? 6 idi, 1 kaldı. B'nin tamamı neydi? 7 idi, 2 kaldı. O zaman birleşim ne oldu? 1 artı 5 artı 2 o da eşittir 8. Tamam mı arkadaşlar? Kesişimi en fazla 5 alabiliriz. Çünkü A alt küme değildir B demiş arkadaşlar. Evet. Evet. Fark işleminde arkadaşlar ismi üzerinde A fark B, yani A'da olup B'de olmayan. B fark A derse B'de olup A'da olmayan. Dolayısıyla şurası A fark B, şurası B fark A. Yani A fark B ile B fark A birbirinden farklıdır arkadaşlar. Dikkat edin. Yani değişme özelliği yoktur. Şimdi örneğimize bakalım o zaman. A kümesini 8 vermiş. B fark A'yı da 3 vermiş. Şöyle bir A kümesi çiziyorum. Şöyle bir B kümesi çiziyorum arkadaşlar. Evet. Şu B fark A dediği yer şurası. Rengimizi de değiştirelim. Şu A kümesi de bize ne vermiş arkadaşlar? A kümesinde bize 8 elemanlı vermiş. Şurada 8 yazalım. Birleşim ne oldu arkadaşlar? A ile B'nin birleşimi toplam 11 etti. A'nın hepsi 8. B farklı A'da 3. Toplam 11 arkadaşlar. Güzel. Devam edelim. Kümelerde fark işlemi arkadaşlar. Şunları da böyle bir geçelim. E fark A demek A'nın tümleyeni demek arkadaşlar. Yani A'da olmayan. Zaten E'de olup A'da olmayan ne demekti? A'nın tümleyeniydi. Dolayısıyla E fark A'nın tümleyeni demek A demek olur. A fark B demek A kesişim B'nin tümleyeni demek. Şurası önemli. Dolayısıyla B fark A demek B kesişim A'nın tümleyeni demek. A birleşim B'yi de arkadaşlar biz A fark B, B fark A bir de A kesişim B'de oluşur diyebiliriz. Bak burası A fark B, A kesişim B, B fark A. Üçünün toplam bize A birleşim B'yi verir arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. 16. sorumuza bakalım. A fark B birleşim A birleşim B'nin tümleyeni arkadaşlar. A fark B ne demekti? A fark B yerine ben ne yazıyordum? A kesişim B'nin tümleyeni yazıyordum arkadaşlar.
Sonra birleşim. Bu neydi? A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni yazıyorduk. Peki arkadaşlar burada ortak olan B'nin tümleyeni çıktı değil mi? Evet. B'nin tümleyeni parantezine alıyorum. B'nin tümleyeni kesişim. Burada ne kaldı? A. Burada A'nın tümleyeni kaldı. A birleşim A'nın tümleyeni. Bir önceki örneğimizde yine bahsetmiştik. Bir kümeyle tümleyenin birleşimi evrensel küme. Burası ne oldu? Evrensel küme. Evrensel küme ile kümenin kesişimi de bize kümenin kendisini verir. Dolayısıyla B'nin tümleyeni kesişim E bize B'yi verir arkadaşlar. Çok güzel. Sonraki sayfamıza geçtik. 17. soru güzel bir soru arkadaşlar. Yine karşımıza çıkabilecek soru tiplerinden biri. Bu sefer aralık vermiş. A kümesi eksi 2 ile 3 arasındaki sayılar. Burada tam sayı değil arkadaşlar, dikkat edin. Tam sayı almıyorsunuz. Aralık var. B de 1 ile 6 arasındaki elemanlar. Şimdi A fark B'yi soruyor bize arkadaşlar. A fark B. Arkadaşlar A'da olup B'de olmayan. Bir kere A'da olup B'de olmayan demek. Arkadaşlar birden sonra dikkat edin. B kümesinde var değil mi? O zaman B kümesinde olmayanlar birden önceki. Birden önceki nereye kadar? Eksi 2'ye kadar. Eksi 2 ile eksi 2 ile. Hocam bir açık mı kapalı mı? Bak bir B'de varsa o zaman böyle olacak. B fark A demek. Arkadaşlar 1'den 3'e kadar zaten değil mi? 3'e kadar A'da var. 3'ten sonrası yok o zaman. 3'ten 6'ya kadar. A kesişim B ne? A kesişim B de arkadaşlar hem A'da hem B'de olan. Dolayısıyla 1 ile eksi 2 büyük olanı 1'i alıyorsunuz. 1'i alıyorsunuz. Sonra 3 ile 6 3'ü alıyorsunuz arkadaşlar. A birleşim B'ye bakalım arkadaşlar. En genişini alıyorsunuz. A birleşim B'de de en geniş yani en küçükle en büyük sayı. Eksi 2'den 6'ya arkadaşlar. Burası da A birleşim B'yi verdi bize arkadaşlar. Çok güzel. Bence anladınız. Güzel. 2013 YGS sorusu arkadaşlar. Bazen öğrencilere şu espri yaparım. Sınavda çıkmış soru bir daha çıkmaz diye bir espri yapıyoruz arkadaşlar. Ama mantık aynı. Sınavda çıkmasa bile bazen benzer sorular çıkıyor. Soruda diyor ki arkadaşlar A bileşim B eşittir A bileşim C ise B eşittir C kümesi. Doğru mu? Yanlış mı? Her zaman doğru mudur arkadaşlar? A bileşim B eşittir B bileşim C ise o zaman B eşittir C. C, A zaten ortaktır arkadaşlar. A'ya B eklemiş değil mi? A'ya B eklemiş. Sonra A'ya C eklemiş. Birbirine eşit çıkmış. O zaman şöyle diyebilir miyiz? A eşittir B diyebilir mi kesinlikle? Mesela bir örnek verelim. Bakın.
Ben eşit olmadığını iddia edebilir miyim? A kümesi 1, 2, 3. B kümesi 2, 3, 4 olsun. Evet. Bak C kümesinde ben 4 alıyorum. Bak abi. Bak A birleşim B 1, 2, 3, 4 oldu. A birleşim C de 1, 2, 3, 4 oldu. Bak A ile pardon B ile C farklı. Demek ki her zaman doğru değildir. Geçelim B seçeneğine. Şuna doğru değil dedik. A kesişim B boş ise arkadaşlar A kesişim B boş ise ortak elemanları yoktur. Yani A'nın hiçbir elemanı B'de değildir. Dolayısıyla bu doğrudur. A bileşim B A ise yani arkadaşlar B o zaman A'nın içerisindedir. B A'nın içerisindedir. B'de olup A'da olmayan olamaz. Bu da doğrudur. O zaman cevap seçeneğimiz 2 ve 3 arkadaşlar. Evet. Evet. Çok güzel. Yine takıldık mı arkadaşlar? Bazen problem yaşıyoruz böyle. Bu problemi de halledebilseydik çok daha güzel olacaktı. Ay, aksi şey. Bir şey aksi olunca arkadaşlar ne yaparsanız da yapın çözüm bulamıyorsunuz. Evet. Evet. 19. soruya bakalım arkadaşlar. A kümesi 120'den küçük eşit 2'nin katı olan sayılar. B kümesi 142'den küçük 5'in katı olan sayılar. A bileşim B'yi soruyor arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bir çözüme beraber bakalım arkadaşlar. Pardon, şu değildi. Sorumuz şuydu. Evet. Şuradan anlatayım size. Biraz yazmak uzun olabilir. Arkadaşlar 120'nin katı olan sayılar. Bir kere A birleşim B 60 eleman, pardon A kümesi 1'den 120'ye kadar dediği için 122'ye böleriz. Toplam 60 eleman çıkar arkadaşlar. B kümesi de arkadaşlar 142'yi 5'e böleriz. Oradan da 28 eleman çıkar. A 60 elemanlı, B 28 elemanlı. A ile B'nin kesişimi dediği zaman arkadaşlar hem 2'nin katı hem 5'in katı ve dolayısıyla 10'un katı olan sayılar olur. Dolayısıyla 120'yi 10'a böldüğümüzde de arkadaşlar A kesişim B'de 12 çıkar. Şuradan şöyle bir formülümüz vardı. A artı B eksi A kesişim B'den gittik. Dolayısıyla 60 artı 28 eksi 12. Bu da bize toplamda 76'yı verdi arkadaşlar.
A fark B dediği zaman da arkadaşlar ne olacak? 2'ye bölünüp 5'e bölünmeyenler olacak. Yani A'dan A kesişim B'yi çıkarıyorsunuz. Yani 2 ile bölünenlerden 10 ile bölünenleri çıkarıyorsunuz. 60'tan 12 çıkarıyoruz. O da bize 48 verir arkadaşlar. Evet. Evet. Yine sınavda çıkmış bir soru. N pozitif bir tam sayı olmak üzere n'i kalansız bölen pozitif tam sayıların kümesi Sn ile gösterilir. Şimdi yani 60'ı bölen sayılar ve 72'yi bölen sayılar soruyor arkadaşlar. 60'ı bölen kaç tane sayımız var arkadaşlar? Tek tek yazabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Hocam çok uzun olur. Olur, doğrudur. O zaman 60 ile 70'in 72'nin OBEB'ini alırsınız arkadaşlar. 60 ile 72'nin EBOB'unu alırsanız ya da OBEB'ini alırsanız bu da size 12 verir arkadaşlar. 12'nin kaç tane pozitif böleni var? Onu da şöyle yazarsın. 12 asal çarpanlara ayırdığımızda 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1 yazıyorduk. Pozitif bölen sayısı nasıl buluyorduk? Üstlerini 1 artırıp çarpıyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla 3 çarpı 2, bu da 6 tane pozitif bölen oldu. Yani hem 60'ın böldüğü hem de 72'yi bölen, hem 60'ı bölen hem de 72'yi bölen toplam 6 tane sayımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ödev testimiz var. Şu ödev testimizden birkaç tane soru olmasa birlikte çözelim arkadaşlar. Birinci sorudan bakalım. Diyor ki A B'yi kapsar. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar A B'yi kapsarsa şöyle bir şey. Şu A kümesi, şu da B kümesi. Dolayısıyla A birleşim B, B midir? Hayır, A'dır. Yanlış. A kesişim B, B'dir. Yanlış. A fark B, burası dışarısıdır. Yanlış. B fark A boş kümedir. Çünkü B A'nın içindedir. B'de olup A'da olmayan olamaz arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. A birleşim B 1, 2, 3, 4. A birleşim C 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar şunu dağıtalım. Bu A birleşim B kesişim A birleşim C olur. Yani aslında benden şu iki kümenin kesişimini soruyor. O da 2, 3 ve 4 demektir arkadaşlar. 2, 3 ve 4 demektir. Çok güzel.
Taralı alan ne ifade eder? Arkadaşlar taralı alan ne ifade eder? Şöyle sorularla karşılaşabilirsiniz. Bir kere şu kısmın hepsi A kesişim B'dir. Dikkat ederseniz şu üçgen A kesişim B'den C'yi çıkarmış. O zaman ben ne diyeceğim? A kesişim B, A kesişim B fark C varmışlıktan A kesişim B fark A kesişim C zaten C'dir. O bu şekilde ifade etmiş arkadaşlar. A kesişim B fark C de diyebilirdiniz. Zaten A ile C'nin kesişimi C'dir arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda n elemanlı bir A kümesinin eleman sayısı bir azaltıldığında alt küme sayısı 16 azaltmaktadır. A kümesinin 4 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Çok güzel. Normal kümemiz n elemanlı olsun. Alt küme sayısı 2 üzeri n'di. Buradan bir tane azalttım. 2 üzeri n eksi 1. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 16'ya. Şuradan şöyle tahmin edebilirsiniz. 2'nin hangi kuvvetleri arasında 16 var? 32 ile 16 arasında değil mi? Ya da 2 üzeri n parantezine alırız biz. Şuradan 2 üzeri n parantezine alırız arkadaşlar. 2 üzeri n parantezine. Burada ne kalır? 1. Burada 2 üzeri eksi 1. Yani 1 bölü 2 kalır arkadaşlar. Alırsam 2 üzeri eksi 1 kalıyor. O da 1 bölü 2'dir. Şuradan payda eşliyorsunuz. 2 kere 1 2. 2 kere 1 2 1 çıkar. 1 bölü 2 eşittir 16. Şu paydadaki 2 çarpma olarak gider arkadaşlar. 2 üzeri n 32. O zaman n eşittir 5 eder arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyor? 4 elemanlı alt küme sayısı. 5'in dörtlüsünü istiyor. Bu da kombinasyondan 5 olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Çok güzel.